Ne kadar baskıya dayanabilirsiniz? Açlık, sefalet ve adaletsizlik karşısında insanlar ne zaman ayaklanır? Émile Zola'nın Germinal adlı romanı, 19. yüzyıl Fransa'sında kömür madencilerinin zorlu yaşamını ve işçi sınıfının mücadelelerini anlatan güçlü bir eserdir. Gerçekçilik akımının en önemli romanlarından biri olan Germinal, açlık, sefalet, sömürü ve sınıf mücadelesi üzerine unutulmaz bir hikaye sunar. Roman, iş arayan genç Étienne Lantier'in kömür madeni kasabası Montsou'ya gelişiyle başlar. Étienne, geçmişinde yaşadığı olaylar nedeniyle demiryolu işinden kovulmuş, umutsuz ve aç bir şekilde yeni bir iş aramaktadır. Montsou'daki madenlerde işçi bulmak kolay değildir. Çünkü çalışma koşulları son derece zor ve tehlikelidir. Ancak çaresiz kalan Étienne, burada çalışmaya karar verir ve madencilik dünyasına adım atar. Étienne, Maheu ailesiyle tanışır ve onlarla birlikte madende çalışmaya başlar. Ancak kısa sürede madencilerin korkunç çalışma koşulları, düşük ücretleri ve patronlarının acımasızlığı karşısında büyük bir öfke duyar. Patronlar zenginlik içinde yaşarken, madenciler açlıkla mücadele etmekte, hastalık ve iş kazalarıyla boğuşmaktadır. Burjuva sınıfı, burjuvalar, madencilerin sefaletine kayıtsız kalırken, işçilerin haklarını savunacak hiçbir güç yoktur. Madende çalışmaya başladıktan sonra Étienne, işçilerin kaderini değiştirmek için bir şeyler yapması gerektiğine inanır. Zamanla sosyalist fikirlerle tanışır ve işçilerin örgütlenmesi gerektiğini düşünmeye başlar. İşçilerle konuşarak onların bilinçlenmesini sağlar ve onları haklarını aramaya teşvik eder. Ancak madencilerin çoğu değişimin mümkün olmadığına inanmakta ve işlerini kaybetmekten korkmaktadır. Madencilerin karşılaştığı en büyük sorunlardan biri sürekli düşen ücretler ve patronların talepleridir. Daha az maaşla daha fazla çalışmaları istenen madenciler çaresizce yaşam mücadelesi vermektedir. Etienne'in teşvikiyle işçiler daha fazla hak talep etmek için bir grev başlatmaya karar verirler. Ancak bu grev onların hayatını daha da zorlaştıracaktır. Grev başladıktan sonra madenciler ve aileleri açlık ve sefalet içinde kalır. Günler geçtikçe dayanacak güçleri kalmaz ancak işlerine geri dönmek de istemezler. Grev kırıcı işçilerin gelmesiyle birlikte tansiyon yükselir ve kasaba büyük bir kaosa sürüklenir. Açlık ve öfke madencileri patronların malikanesine saldırmaya iter.
Ancak işçiler için sonuçlar yıkıcı olur. Patronlar isyanı bastırmak için sert önlemler alır ve madencilerin yaşadığı sefalet daha da derinleşir. Grevin şiddetlenmesiyle kasabada işler kontrolden çıkar. İşçiler patronların evlerine saldırarak onları korkutmaya çalışırken, burjuva sınıfı devletin gücünü kullanarak işçileri sindirmeye çalışır. Étienne, grevin başından beri işçilerin hakları için mücadele etse de olayların bu kadar büyüyeceğini tahmin etmemiştir. Kaosun içinde işçilerin ve patronların arasındaki çatışmalar giderek büyür. Sonunda madende büyük bir patlama meydana gelir ve birçok madenci göçük altında kalır. Bu trajedi, madencilerin ne kadar büyük bir risk altında olduğunu bir kez daha gözler önüne serer. Étienne bu felaketten sağ kurtulmayı başarır ve madenin içindeki kaostan çıkarken işçi sınıfının mücadelesinin bitmediğini anlar. Grev başarısız olsa da işçilerin bilinci artık değişmiştir. Étienne kasabadan ayrılırken umutludur. Mücadelenin devam edeceğini ve işçilerin bir gün haklarını kazanacağını bilir. Zola, Germinal ile yalnızca bir madenci grevini anlatmakla kalmaz, aynı zamanda toplumun derin sınıfsal çatışmalarını ve kapitalizmin işçiler üzerindeki yıkıcı etkilerini gözler önüne serer. Roman, yalnızca bir grev hikayesi değil, aynı zamanda insanların baskıya karşı dayanıklılığı ve özgürlük arayışını anlatan bir destandır. İşçi sınıfının çektiği acılar sadece bireysel hikayelerle değil, toplumsal bir gerçeklik olarak sunulur. Madencilerin aileleri açlıkla boğuşurken, patronlar servetlerini büyütmeye devam eder. Bu eşitsizlik, işçi sınıfının içinde bulunduğu çaresizliği gözler önüne sererken, direnişin ve umudun gücünü de ortaya koyar. Zola, gerçekçilik akımına uygun olarak karakterlerini ve olayları büyük bir titizlikle anlatır. Roman boyunca madencilerin yaşadığı fiziksel ve duygusal acıları hisseder. Onların umutsuzluklarına tanık oluruz. Ancak aynı zamanda dayanışma ve umudun nasıl bir araya gelip büyük bir güce dönüşebileceğini de görürüz. Sizce işçi sınıfının mücadelesi bugün hala devam ediyor mu? Zola'nın anlattığı toplumsal eşitsizlikler günümüzde nasıl değişti? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın.